Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Salim bin Ebil Ca'd radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Suila İbn Abbas an katili mu'minin muteammiden kâle fecezâuhu cehennemu hâliden fîhâ ve gadiballahu aleyhi. İbn Abbas'a bir mümini bilerek öldüren katil hakkında soruldu. O da şu ayet-i kerimeyi okudu. Onun cezası içinde ebedi kalmak üzere cehennemdir. Allah da ona gazap etmiştir. Nisa suresinin doksan üçüncü ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerimeyi okudu. Sonra şöyle dedi. Qîle lehu erâeyte lehu in tâbe ve âmene ve amile sâliha thumme ihtedâ. Kâle İbn Abbas enne lehu'l hudâ. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثكلته أمه قاتل مؤمن متعمدا يجيء يوم القيامة حاملا رأسه بإحدى يديه يلزم صاحبه باليد الأخرى تسخب أوداجه في في قبل عرش الرحمن عز وجل يقول سل هذا فيما قتلني والذي نفسي بيده لو نزلت وما نسخها من آية حتى قبض نبيكم صلى الله عليه وسلم وما أنزل بعدها من برهان. Ona şöyle denildi İbn Abbas'a, söyler misin eğer tevbe edip iman eder ve salih amel işleyip hidayete ererse denildi. O da ona nasıl hidayet edilsin? Resulullah Aleyhisselam şöyle dedi. Bir mümini bilerek öldüren katilin Allah-u Teala müstahakını versin. O kişi kıyamet gününde Rahman'ın arşının önünde bir elinde başını taşıyarak diğer eliyle de kendisini öldüren kişiyi tutarak damarlarından da kanlar fışkırdığı halde der, buna sor, beni neden öldürmüş? İbn Abbas radıyallahu anhu der ki, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu ayet indi. Bundan sonra da Peygamber Efendimiz vefat edinceye kadar ne onun hükmünü kaldıran başka bir ayet ne de ondan sonra bir delil indi demiştir. Tabi ehl-i sünnet vel cemaate göre yani adam öldüren bir kimsenin günahı büyük bir günah ama ebediyen cehennemde kalacak şeklinde değil. Allah'a ortak koşmamışsa Allah Celle Celaluhu onun cezasını verdikten sonra, yani cehennemde cezasını çektikten sonra eninde sonunda cennete girecektir. Ama sahabe-i kiram içerisinden bir mümini kasten öldüren kimsenin ebedi cehennemlik olacağını bu ayet-i kerimenin muacehesinde söyleyenler var. Ama ehl-i sünnetin çoğunluğuna göre hüküm bu şekilde değil.
Abdurrahman Abdülmün'im bin Halid el-Cu'fi'nin rivayetine göre Necde şöyle dedi kendisine: Ennehu sa'ala İbn Abbas an kavli an kavlillahi azze ve cel illa tenfiru yu'azzibkum azaben alima فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم استنفر حيا من أحياء العرب فتثاقلوا عنه فأمسك عنهم المطر وكان عذابهم إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. İbn Abbas radıyallahu anhu'ya Allahu Teala şu ayeti hakkında soruldu. Necde sormuş. Eğer savaşa çıkmazsanız Allahu Teala sizi acıklı bir azap azapla azaplandırır. O da şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam Arap mahallelerinden birinden birinden savaşa çıkmalarını istedi. Onlar da ağırdan aldılar. Bunun üzerine onlardan yağmur alıkonuldu. İşte eğer savaşa çıkmazsanız Allahu Teala sizi acıklı bir azapla azaplandırır ayetindeki azapları budur demiştir. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, namaz kıldığında şöyle söyle. Allahümme inni es'elukel hayrati ve terkel münkerat ve hubbel mesakin ve izâ aradte bi'ibadike fitneten faqbidni ileyke gayre meftunin. Kâle ve derecatul ula ifşâ'us selam ve it'amu ta'am ve salatu bil-leyl ve nâsu niyam. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Muhammed, namaz kıldığında şöyle söyle. Allah'ım ben senden hayırları istiyorum. Kötülükleri terk etmek istiyorum. Miskinlerin sevgisini istiyorum. Kullarını bir fitne ile imtihan etmek istediğinde de ben fitneye maruz kalmadan benim canımı al. Şöyle de dedi Efendimiz Aleyhisselam, yüksek dereceler ise selamı yaymak, yemek yedirmek ve insanlar uyurken geceleyin namaz kılmaktır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.